Neyse ne.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Supreme Supreme Duelist midir nedir öyle bir e, oyun var arkadaşlar. Ve bu oyunda nasıl e, şey yapılır, Iron Man, Spider-Man karakteri yapılır onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar oyuna ben girdiğimde çok değişmiş. Yani bayağı bir gündür girmiyordum. Birazcık e, yeni gelen güncellemelere bakacağım ben. Evet, bu yapma varmış işte. üç player'lı oynama var. Evet, bazılarını biliyorum. Yeni silah gelmiş mi? Random şey değişmiş. Hmm. Bakıyorum şu an ama yeni bir silah yok galiba. Aynen yok. Bu ne gençler? Bu ne? Yalnız neden hepsi parayla satılıyor? <laughs> Neden lan? Hepsi parayla satılıyor. Bu oyunda gitmiş arkadaşlar be. Neyse arkadaşlar. Şimdi hadi videomuza geçelim. Nasıl yapıldığını size gösterelim arkadaşlar. Color'a basıyorsunuz. Ee, Spider-Man yapacağız. Bunun rengini şey yapıyorsunuz. Kıpkırmızı yapıyorsunuz. Fırçayı alıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Şu laciverti seçiyorsunuz. Sonra bakın arkadaşlar, e, şuralarını mavi yapıyorsunuz. Sonra da son olarak da şapka olarak da şuralarda bir şey vardı aslında.
Neden geldin sanıyorsun?
Bakın şurada on beş paraya bu Spider-Man kaskı satılıyor.
Gözlerime her baktığında benden kaçıp giden birini mi
Onu alacaksınız arkadaşlar. Sonra da Spider-Man oluyor.
Beni asla sevmeyeceğini haykıran gözünün ekranlara yenik mi düştü?
Ben e, nedense hiç para yok çünkü onu tekrardan yeni başladım.
Neden buradasın? Neden hala canımı
Şimdi Iron Man'i de gösterelim arkadaşlar. Rengini sapsarı yapıyorsunuz.
Artık bana uzattığı elinden savrulup şefkatinden kaçmak için değil.
Fırçayı alıyorsunuz. İlk kıpkırmızı rengi seçiyorsunuz.
Benim yolumu aydınlatmak için buradayım.
Şöyle boyatıyorsunuz.
Bu kadar yanlışın, yalanın içinde tek
Hatta ben şöyle yapıp da şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar.
cesaretini ele yapıp getse de
Ya da böyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yani. Şöyle yapın. Şöyle kapatalım. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şöyle yap. Heh. Yok ya da arkadaşlar. Şöyle şöyle yapıyorsunuz. Sonra e, skinler kısmını tövbe tövbe yanlış anlamayın bu arada. E, şuradaki e, Iron Man kaskını alırsınız. Her şey bitiyor zaten arkadaşlar. Bu kadar yani, direkt geçmeyelim yani <laughs> değil mi yani, birazcık oyun oynayalım.
Hayat şüpheye sığınmaz.
Şimdi ben bir tane karakter yapayım kendime.
Kendi yolun dolguluğu da
Lacivert olsun.
Doğru
Seçemiyorum. Heh, seçtim.
Dolgun bir kez açılırsa bir daha kapanmaz diyen baba da haklıymış.
Rengarenk yapacağım. Hatta yok lan, ben Fenerbahçe olduğum için böyle yapacağım.
Dolgun kalmamış bana. Bir kez ayrılmaya gün
Tamam.
O kırıktan
Karşıda Galatasaray olsun. Şöyle geçelim bu arada. Random, random map'i açalım. Çok iyi olacak bu arada. Random map niye açılmıyor? Geç geç. Ah buldum. Tamam. Silahlar random olacak. Şöyle. Ama eskiden keşke bedava değil. Keşke bedava olsaydı. Bayağı değişmiş bu arada arkadaşlar. Bana bu silah geldi ya. Evet. Adamı şöyle bir koyuyorum. Bakıyorum evet. Eski yeteneklerim hala duruyormuş. Vaa, ne oluyor? Lan ne yapıyorsun? Hayır. Olamaz. Öldüm ya. Şöyle, şöyle bir nişan aldım. Ay bana vurdu. Hop.
Ben kitap okurken sırtıma koyuyordum.
Sniper'ı da severdim aslında ama.
Baktım yumuşacıkmış.
En çok Spider-Man ağına benzer bir şey vardı. Onu çok severdim mesela.
Fazla alışmışsındır. Yat güzelce, ben idare ederim.
Hop. Yalnız bota nasıl ölebiliyorum ya?
Ben de yatağımda
Ama ama nasıl ya? Yalnız bayağı para geliyor.
Size.
Hop sen şöyle bir kanks.
Ben yatağımda mutluyum.
Hop bir kere de kazanayım yani, Allah Allah. Eskiden var hep çatır çatır kazanırdım ben. Hoppa. Hop ne oldu? Atamadın.
Sizi iyice huzursuz ettim değil mi?
Evet arkadaşlar görüyoruz. Bu e, olmadı. Pat. Evet.
Mutlu oldum.
Şimdi şöyle. İşte bu.
Ne bileyim.
Şu an on paramız oldu.
Eşyaların yeri falan da değişince kendimi biraz yabancı hissettim.
Aa vuruyor. Vurma lan. Vurma lan.
Ablacığım.
Ha öldü. <laughs> Öldü.
Biz bazı eşyalarını ödünç aldık.
Evet, cobblestone koydum.
Ama hepsini geri Olur mu öyle şey?
E, yanlış yere koydum. Sakın cobblestone'umu kırma. Kırarsan adam değilsin.
Eşyalarım sizin olsun. Benim hiçbir yok ki.
Zıplayayım ben. Hop.
Ben öyle bir şey
Cobblestone'dan ölüyorsun ya manyak. Ay sıkıştım. Heh. Böyle kodum ne güzel. Orada sıkışsın. Şşt gelme. Gelme.
Ablacığım.
Ay şap. Evet öldü. Kazandık. Şimdi bu arada bir Spider-Man kask alalım da tam. Benim niye internetim açık bu arada? İnterneti kapatabilir miyim?
Sen üzülünce biz de üzülüyoruz.
Kapadım.
Annem de babama karşı da çok mahcup oldum.
Kapat şunu. Kalk. Şöyle kapatalım.
Benim canımı çok
Oynayabiliyor. Oynayabiliyor. Mo.
Sanki bütün hayatımın gibi hissediyorum.
Oynanıyor. Oynanıyor.
Evlenmeden önce ne hayaller kurmuştum. Evlendim, yaşadıklarıma bakın.
Al su ateş gibi lan.
Abla, üzülmekte haklısın.
Çakması sadece.
Ama sen hep ne dersin?
Oyun çok tatlı.
Dünyanın sonu değil.
Umudumuzu kaybetmemizi istemem ablam.
Hadi sen de şuraya gel. Aman boş ver oyna. Şuradan direkt bir e, oyundan çıkalım. Bir player diyelim.
Umudum da tükenmeyecek.
E, tövbe tövbeden. <laughs> Şu Spider-Man.
Yeni öğrendim.
Spider-Man.
Kızın altındayım.
Kaskını alacağım da. Heh. Aldım.
Nefes alabiliyorum.
Dört par param kaldı.
Sesler duyuyorum.
Paparam kaldı. Evet, iniyoruz.
Yoksa cenaze mahalleye
Şuradan e, bunu kırmızı yapıyoruz fırçayla.
Ablacığım.
Rengimizi komple kır kırmızı yapalım.
Yarın kapımızdan şeker almaya gelecek market.
Geçer şöyle yapın yeter. Ama böyle yeter. Evet, böyle. Spider-Man böyle yapılıyor işte.
Ne olur üzülme. Canım ablam benim.
Ee, burada Iron Man kaskını alınca kafasını fırçayla sarıya boyayın ve böylece Iron Man olacak. Bu da
Nasıl kollayabilir ki?
bir tane daha maça girelim. İçimde kaldı.
Çocukluk masumiyetini saatten sonra.
Portal silah ne alaka ya? Ay ay. Hop. Vuruyor. Portal silah ne alaka abi ya? Hop. Canım benim. Yuhu. Pişt. Hop dur lan orada. Pişt pişik yağlı kaşık yerler. Huhu, çok güzel attım lan. Lan lan. Oh, kazandım. Bir dakika, nasıl ya? Hep internet istiyorlar ha arkadaşlar. İnternet olmazsa para kazanamazmışsın. Hop sniper. Bu sniper'ı çok sevdim lan. Hoppa. Vuramadı. O da bana vuramadı. Oh yeah, kazandık. Sniper'ı çok sevdim. O bak, bunu da severim. O adamın elindekini de severim. Bu arada. Gidiyoruz ve pat. Şöyle dalıyoruz. Lan vurma. Hop, ne oldu? Lan lan lan. Bu arada ikimiz aynı silah gelmiş lan. <laughs> Yeni fark ediyorum. Dondurma yani insanı hareketsiz bırakma aleti var onda. Bana gelmiyor ondan. Hayır. Ha işte. Çık şuradan. Tamam. Ne oldu lan? Batıyorum. Geber. İşte bu. Arkadaşlar bu arada Iron Man şeyini de alacağım. <laughs> Az kaldı.
Hey. Look at this thing that I won. It's a Roblox card.
Evet evet evet. Arkadaşlar Roblox videolarından e, iyi oyunlar bulam bulamıyorum ama bir tane oyun buldum mesela. Breaking Story diye. O oyunu eğer oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de ona göre oynarım yani. Adam ağzıma ağzıma vuruyor. Çüş! Yavaşlan. Tamam. Çok güzel kodum. Çok güzel kodum. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ben. Bu arada durun. Ee, şey aldım. Bir player diyelim. Tövbe tövbeden. Hemen Iron Man kaskını almıyorum. Alabilir miyim? Aldım. Woohoo. Evet. Burada fırçayla bunu buraya boyarsınız böyle. Bir Iron Man oldu. Hatta bunu ben bacaklarını da şöyle yaparsam evet böyle daha güzel oluyor. Bu arada ben şu aşağıdakileri de alacağım ya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım bir de arkadaşlar şöyle bir yapalım denemek için, deneme amaçlı. Böyle de V S atın. <clears throat> Full V S dönecek bu videoda. Şşt, gel bakayım. Sen git oraya. Hayır hayır buraya gelme hayır. Woohoo. Kaç. Oh yeah. Evet arkadaşlar videom bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz... Ejderham nereye kayboldu lan? Geberdi. Eğer videomu beğendi, videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.